İkimiz birden sevinebiliriz göğe bakalım. Şu kaçamak ışıklardan, şu şeker kamışlarından, bebek işlerinden, güneşlerden, yaban otlarından. Durmadan harcadığım şu gözlerimi al kurtar. Şu aranıp duran korkak ellerimi tut. Bu elleri atla bu elleri de göğe bakalım. Falanca durağa şimdi geliriz göğe bakalım. İnecek var deriz otobüs durur ineriz. Bu karanlık böyle iyi aferin Tanrı'ya. Herkes uyusun iyi oluyor hoşlanıyorum. Hırsızlar polisler açlar toklar uyusun. Herkes uyusun bir seni uyutmam bir de ben uyumam. Herkes yokken biz oluruz biz uyumayalım. Nasıl olsa sarhoşuz nasıl olsa sokaklarda. Beni bırak göğe bakalım. Senin bu ellerinde ne var bilmiyorum göğe bakalım. Tuttukça güçleniyorum kalabalık oluyorum. Senin eski zaman gözlerin yalnız gibi ağaçlar gibi. Sularım ısınsın diye bakıyorum ısınıyor. Seni aldım bu sunturlu yere getirdim. Sayısız penceren vardı bir bir kapattım. Bana dönesin diye bir bir kapattım. Şimdi otobüs gelir biner gideriz. Dönmeyeceğimiz bir yer beğen başka türlüsü güç. Bir ellerin bir ellerim yeter bellerim yetsin. Seni aldım bana ayırdım. Durma kendini hatırlat. Durma kendini hatırlat. Durma kendini hatırlat.